Bu dersimizde akordeon widget'ını kullanacağız. Spry widget'larından olan akordeon bölümünü kullanacağız. Akordeon da mantık olarak bir container'dır. Yani tab sekmesine benzerlik gösterir. Tab sekmesi ekranda gördüğümüz şekilde sayfaları, yeni ekran görünümleri oluşturur. Akordeon da daha önceden de tecrübe edindiğiniz gibi üst üste menüleri açarak konteynerları size göstermiş olur. Content 1'in olduğu yere hemen alt bölüme ben yeni bir akordeon bölümü ekleyeceğim. Bu akordeon bölümü de gözünüzün önünde zaten Spry bölümünde duruyor. Bunu kliklememiz yeterli olacak. Hemen ekledi. Ve save ettiğimizde akordeon JS'ini, JavaScript'ini ve CSS'ini de ekrana ekledi. Göz ikonundan değişiklik yapıyorum. Gördüğünüz gibi Content 2 ve Content 3'te, Content 4'te yok. Sadece burada gördüğünüz gibi web sayfaları, yani farklı sayfalar oluşturmanız mümkün. Ve yine göz işareti çıkıyor. İki tane label'ımız var. Test edip bir görelim preview'de. Browser içerisinde görmeye çalışıyoruz. Browser'ın açmasını bekledik. Onayladık. Ve JavaScript'lerimiz çalışıyor. Gördüğünüz gibi akordeon menümüz bu şekilde çalıştı. Ürünlerde akordeon menüsü yok ve div kendini otomatik olarak küçülttü. İçerisinde ne kadar bilgi varsa bu kadar genişletti. Yardımlara geldik bu şekilde. Browser'ımızı kapatalım. Buraya amaç, bir de alışılagelmiş vizyon yazılır. Bunları yazalım. Ürünler bölümüne gelelim. Buraya bir yapı ekleyelim. Yine akordeon bölümümüzü ekleyelim. Ürünler bölümü içerisinde öncelikle farklı ürünleri buraya yerleştirmeye çalışalım. Yani birkaç tane akordeon menüsü oluşturmaya çalışalım. Akordeon tab sekmesi oluşturmaya çalışalım. Evet, devam ediyoruz. Web Developer yazalım. İkinci label'ımıza Web Programmer yazalım. Yeni bir tab sekmesi oluşturmam gerekir. Bu tab sekmesini oluşturabilmem için, yani akordeon menünün özelliklerini görebilmek için akordeon menüyü seçip Properties'e bakmam yeterli olacak. Alttakini seçiyorum. 1, 2 tane daha oluşturuyorum. Label 3 oluşturalım. Buraya da farklı bir designer yazalım. Database Developer gibi farklı isimler. Bu isimleri tamamen uyduruyorum. Tekrar akordeon bölümünü seçtim. Designer'ı en üstte almak istiyorum. Hemen daha önceki tab'da yaptığımız gibi en üst bölümü aldık.
Save ettik. Tab sekmesinin veya akordeon bölümünün height ölçülerini ayarlamak için kullanacağınız yine CSS'ler içerisinde, yani ilgili CSS içerisine girdiğinizde ilgili bölümden rahatlıkla bunları değiştirmeniz mümkün. Tekrar test edelim. Onaylayalım. Onayladıktan sonra ürünlerde gördüğünüz gibi tab sekmelerini rahatlıkla oluşturabiliyoruz. Yardım bölümüne geldik. Kapandı. Diğer bölümde de vizyon ve amaç bu şekilde kullanacağımız yapılardan bir tanesi. Amaç açık. Web Developer açık. Designer açık değil. Yani ilk baştaki açık değil. Hemen browser'ımızı indirelim aşağı. Bu bölümde akordiyonları da incelemiş olduk. Yine akordiyonların bütün görsellikleri için CSS'lere başvuru yapacağız. JavaScript'lerle çok fazla işimiz olmayacak. Çünkü JavaScript'leri daha önceden yazılmış ve ekranda gördüğünüz gibi pek müdahale edilebilecek bir yapı değil. Müdahale edebilmeniz için mutlaka ciddi bir JavaScript bilgisi gerekmektedir. Gerekli olan bütün işlemleri zaten yapacaktır. Burada örneğin en basit hemen karşımıza çıkan key up ve key down'un ölçülerini, rakam karşılıklarını burada görebiliyoruz. Klavyedeki karşılıkları hemen oradan rahatlıkla kullanmamız mümkün olacak. Yani ciddi bir JavaScript bilgisi gerekecek. Bu tip bir şeyde müdahale etmeye gerek yok. Zaten bütün ihtiyacınızı, en fazla ihtiyacınız zaten yeni tab eklemek, textleri değiştirmek ve görsel durumunu değiştirmek. Bunu da ekrandan veya CSS dosyalarıyla yapabileceğimizden dolayı tab sekmelerini, yani spy widget'larını istediğimiz gibi sayfamızın içerisinde kullanmamız mümkün olacaktır.